Nerede kalmıştık en son bilmiyorum ama tekrardan Luxxe ile devam ediyoruz arkadaşlar. Japonların en ünlü olduğu şeylerden bir tanesi nedir arkadaşlar? Japon bıçakları. İnanılmaz yapıyorlar ya. Adamlar bu işte bir sektör desem yeridir arkadaşlar. on bir buçuk santimetrelik bir bıçak. Çakı da diyebiliriz. Kapalı hali de on iki nokta sekiz santim. Gerçekten araştırdım. Kaliteli bir çeliği var. Ürünü şöyle göstermek istiyorum. Açık şekilde geliyor. Şurada bir koruma şeyi var. Böyle koyduk. Bıçak bu arkadaşlar. Ahşap saplı gerçekten. Şurası böyle bir boyama falan filan değil. Böyle bir bele takma aparatı yapmışlar. Kilitlenmesinden tutun da arkadaşlar. Açılmasına kadar bu arada şaka fiyatları ya. Türkiye'de böyle bıçak alamadığınız fiyatlara Japonya'dan alınabiliyor bunlar. Bakın. Sesini duydurabiliyor muyum size bilmiyorum. Kilitlenmesi, mekanizmasını oynatacağım, oynatacağım. Mekanizması çok sağlam arkadaşlar. Küçücük bir oynama bile yok. Görüyorsunuz zaten şuradaki Luxxe yazısını. Bu bile bizim için yeterli. Gayet sağlam, güzel bir ürün. Uzun bir bıçak. Pala gibi kullanılabilir. Kullanımı da gayet hoş. Tek elle açamıyorum ya bunu. Şöyle bayağı sağlam, harbi baba bir bıçağa benziyor. Daha kullanmak nasip olmadı. Şurada da ip takma yeri varmış. Bushcraft'ta muşcraft'ta kullanılır. Keskin bir bıçak bu arada. Çeliği dandik değil. Çeliği çok güzel. Çelikten anlayan var mıdır? Bakın şöyle. Taşlamasını falan da göstereyim. Siz yorumlayın dostlar. Nasıl bir bıçak sizce? Yorumlarda bekliyorum. Devam ediyoruz.